Mesnevi'de geçer Hazreti Mevlana'nın Kuddise Sırrı Ali. Bir menkıbe naklediyor. Mevlana buyuruyor ki işte geçmişte Hint, Çin gibi geçmişin medeni ülkelerinde bir padişah iki tane nakkaş tutar. Süsleme sanatı yapan yani bunlara nakkaş deniliyor. Nakışçı. İki tane süsleme sanatından anlayan nakkaş tutar. Sarayını tezyin ettirecek. Sarayını nakışlattıracak. Der ki size bir hafta mühlet veriyorum. Biriniz şu duvarı nakışlayın, biriniz bu duvarı nakışlayın. Gelip nakışlarınıza bakacağım. Hanginizin nakşı güzelse sarayı ona vereceğim. İyi bir fiyata sarayı nakış yaptıracağım ona. Bir tanesi der ki nakışçıları, sultanım araya bir perde gerin, ikimiz birbirimizi görmeyelim. Olur ki birbirimizden kopyalarız. Yani birimizin yaptığı birimizle benzemesin. Birbirimizden çalmayalım yani. Peki makul görür padişah, araya bir perde gelir. Biri o duvarda nakışlıyor, biri bu duvarda nakışlayacak. Aradan da gelip padişah kontrol eder. Bakar ki birisi kainattaki bütün elvanatı ve nebatatı nakşetmiş oraya. Bütün renkler, çiçekler, desen desen, cennet misali tabiri caizse duvara nakşetmiş. Perdenin öbür tarafına geçer, bakar ki o arkadaş sadece cila yapıyor. Duvarı cilalıyor. Daha bir çizgi çekmemiş. Vakit de yaklaşıyor. Demiş birader sen ne yapıyorsun? Bu kadar cila cila cila. Vakit yaklaşıyor, daha bir çizgi çekmemişsin. Ne zaman bu duvarı nakışlayacaksın? Bak sen bu işi yoksa kazanamayacaksın. Demiş merak etme sultanım. Aradaki perdeler kalkınca benim nakışlarım o zaman ortaya çıkacak. Sen üzülme demiş. Yeter bir perde kalksın, sen nakşı o zaman seyret. Allah, peki. Her bilenin üstünde bir bilen vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Vakit saat geliyor. Bir hafta doluyor. Padişah geliyor, bakıyor ki işte dediğim gibi bu taraf cennet bahçesi adeta. Bu taraf ayna. Ayna. Öyle cilalı. Hani diyor sen bir şey yapmadın. Perdeyi kaldır padişahım diyor. Benim nakışları perde örtüyor. Sen perdeyi kaldır diyor.
Padişah perdeyi kaldırınca o taraftaki bütün nakışlar bu tarafa aksediyor. Bura cilalı olduğu için burada çok parlak görünüyor. Çok muazzam görünüyor. Padişah diyor ki sen kazandın. Saray senin. Bir çizgi çizmemiş. Cilalamış. O da nakşetmiş. Kıssadan hisse Hazreti Mevlana bunu anlatıyor, misal veriyor. Buyurmak istiyor ki yani o cila yapan, o mücella kalp müridin kalbidir. Talibin kalbidir. O nakkaş insanı kamildir. O Allah'ın ilminden, Resul'ün sünnetinden, kainattaki tecelliyattan artık tefekkürle, tezekkürle, teenniyle, teammülle, taharriyle, muhtelif yollarla mücadele eder. Ezvakı ve erzakı maneviye toplar. Hem manevi rızıkları hem manevi zevkleri toplar, kendinde cem eder. Mürid kalbini cilalar. Tahliye ve tasfiyeye uğraşır. Kalbini boşaltır. Allah'tan gayrıyı kalbinden çıkarır. Allah'ın zikriyle orayı cilalar. Cilalar, cilalar, varlık perdesi aradan kalktığında, enaniyet perdesi aradan kalktığında kamildeki hal ona akseder. Bunun için buyurulmuş ki, mürşidin son hali, müridin ilk halidir. Akis.